Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni aracım olan Volkswagen Tiguan aracın Q beş manyak ya. Q beş aracın ilk bir şey, Tiguan aracımın ilk videosu. Araç iki bin on beş model, iki bin motor, yüz elli beygirlik versiyon. Yani bu kasa normalde yüz kırk beygirlik mo-, e, versiyona sahip. Ama bu araç iki bin on beş, e, özel seri, yani az üretildi. Koltuk ısıtma, anahtarsız giriş çalıştırma falan filan hepsi var araçta. En full işte. E, yedi ileri D S G. E, şunu da açalım ya. Gerçekten güzel bir özellik arkadaşlar. Araç gerçekten güçlü, performanslı bir araç. Arkadaşlar bu araç, e, Q beşi verdik. Q beşten sonra bir dedik Tiguan'ı de deneyelim. Nasıl bir araç? Arkadaşlar bu araca, araç yeni nesil motor olduğu için anahtar şey, start stop özelliği falan var. Sabahın saat sekizi sizin için video çekiyoruz. Bir de arkadaşlar bunu bir yeni kasayla kapıştırdık. Yani iki bin, e, oğlum gıcırtıyı kesmemiş ki biz bunu yapmıştık sözde. Her neyse biz bunu yeni kasayla kapıştırdık. Ee, aralarında bir fark yoktu motor beygir olarak. İkisi de iki sıfır yüz elli beygirdi. Üstelik o araç yeni kasaydı. Ben bunların fabrika verilerine baktım. O araba bundan daha güçlü. Yani fabrika verilerine göre. Onun sıfır yüzü dokuz saniye, bunun dokuz nokta sekiz saniye. Arkadaşlar şoför değiştirdik. Ee, bilmem yokuş aşağı yokuş yukarı her türlü testi yaptık. Yani bir kere bile Tiguan'ın aldığını görmedik. O diğer Tiguan'ın.
Yeni kasa olanın. Ya dedik acaba bizim arabada mı bir şey var, yazılım falan. Baktık yok arabada da yazılım falan. Bu yazılıma bir de iki yüz beygir oluyormuş. Yani dedim bir yazılım da atsam herhalde Tiguan'ı bırak şey gelmez arabayla. Şimdi tabii bizim takipçiler diyecek kedi alacaktın. Ne oldu kedi olayı? Arkadaşlar ben her zaman diyorum bir tane kedi alacağız. Bir babamı şey yapalım. Ya aslında arkadaşlar biraz da ticarete döndü bu olay. Yani alsat yapıyoruz aslında. Yani ya biz de ekmeğimizdeyiz. Kübesi uygun aldık. Tiguan'ı da uygun aldık. Piyasasını bugün bu araba piyasası dokuz yüz elli bir lira, bir yüz lira arasında bu aracın piyasası. Yani aracım çok temiz bir araç. Bununla güzel videolar gelecek. Mercek farlarını falan yeni değiştirdim. Yani yapılı bir araç. Auto hold falan var arkadaşlar. Elektronik el freni. Arkadaşlar ee, bu deprem olayında deprem olayından dolayı uzun süredir video atamıyorduk. Ona nazaran depremde hayatını kaybeden insanlardan Allah rahmet eylesin. Ee, yaralılar da bayağı var. Geçen gün, geçen gün değil ya, iki gün önce yine bir deprem olmuş. altı nokta dörttü galiba. Burada da üç tane ölü falan gördüm hatırladığım kadarıyla. Yani arkadaşlar bizim video atamamamızın sebebi aslında deprem. Benim stoğumda en az on tane video vardı. Ben deprem günü e, öğleden sonra bir video atacaktım. Sabah deprem oldu dediler ama ben bilmiyorum bu kadar büyük bir deprem olduğunu. Yani üç elli dokuzdu saat. Bir dakika sonra video yayınlanacak işte. Lan ben de çalıştığım için bir bilgim yok yani deprem konusunda o kadar büyük bir deprem olduğundan. Öğleden sonra da bir deprem olmuş dediler. Dedim çok büyük bir deprem olmuş demek ki. Bir baktık, araştırdık. Sağlam bina kalmamış Hatay'da. Yani bu son depremden sonra hiçbir bina kalmamış diyorlar. Yani E, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Biz elimizden gelen yardımı yaptık. Babam nakit olarak yardım etti. Biz erzak aldık, gönderdik. Tekrardan gönderdik. Çevreden gidenler oldu, tekrardan yardım ettik. Yani bayağı bir elimizden geleni yaptık biz de. Tabii ben bunları paylaşmam arkadaşlar. Neden? Bir elin yaptığını diğer el görmemeli. Yani ben diğer şeyler gibi her yaptığım yardımı paylaşırsam bu yardım değil, bildiğin hava olur yani. Gösteriş olur. Elimle yardım yaptığımda bende kalsın. Yani durum bu arkadaşlar. Biz de o arada aracı satmıştık. Yani söyleyemedim de kimseye depremden dolayı. Kimsenin de haberi yoktu. Durum bundan ibaret arkadaşlar. İstiyorsanız size bir dış görüntü alayım. Yani güzel mi araç değil mi, full paket mi bir bakalım. Şu camı açayım. Size bir de dış görüntü alalım. Arkadaşlar bu aracın arkası. Araç siyah. Çelik yan basamakla spoiler takılacak. Bakayım sisler açık mı? Sisler açık değilse bir sisleri yakayım size. Öyle göstereyim. L E D Xenon, American Park, sis hepsini açtım arkadaşlar. Yaptım. Cam tavan var araçta. Şunu derseniz o bir şeye kurban oldu arkadaşlar. Bir hatamıza kurban ettik onu biz. Maalesef anahtarsız giriş şöyle arkadaşlar. Hatta size aracı istop edip bir göstereyim. İçi de böyle arkadaşlar ya. Ben detaylı video çekeceğim de. Cam tavanımız falan var. Koltuk ısıtma, katlanır aynamız var. En full paket araç. Şöyle istop edelim aracı. Arkadaşlar şuraya parmağınızı basılı tuttuğunuzda geniş alayım. Bir saniye. Şöyle basılı tuttuğum zaman camları, aynaları kapatır. Elimi şu şekilde, aynanın altında da ışık varmış ha. Şöyle elimi soktuğum zaman kapıyı açar. Şu şekil bir şey var. Ee, teybi yeni teyp arkadaşlar. Zaten kliması falan da yeni. Şöyle bir yarım kontak yapalım tekrardan. Aynalarımızı hemen açıyor. Sunroofumuz arkadaşlar şöyle. Ee, bu perdeyi açıyor işte. Başka ne göstereyim? Ee, Auto Hold'la el freni burada.
Ee, yeni nesil bir göstergeye sahip. Sadece direksiyon ve vites eski. Yani o kadar da takıntılı değiliz. Direksiyonu rahat, gayet memnunuz. Bir sıkıntı yok. Yani aydınlatmalarımız da güzel. Selektörüm çalışmıyor. Ee, bugün selektör yapılacak araca. Yani bunun far, farcıya gidecek. Far motorlarından olabilirmiş. Ya başka bir sorun yok. Arkadaşlar bu araç haneye hayırlı uğurlu olsun. Ee, söylediğim gibi depremden dolayı video atamadım. Tekrardan Allah'tan rahmet diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu tarz videolar artık gelecek. Artık YouTube'a yoğunluk göstereceğim. Zaten işten de ayrıldım. Ee, YouTube'a yüklenmeyi düşünüyorum. Yani durum bu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.